Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market 3 Eylül 2025 Çarşamba Aktüel Ürün Kataloğunu incelemeye başlıyorum. Ünal olgunlaştırılmış tam yağlı beyaz peynir 600 gram 225 lira. Mis yoğurt 1,5 kilogram 50 lira. Mis üçgen peynir 8'li paket 30 lira. Mis krem peynir 300 gram 45 lira. Mis laktozsuz süt 1 litre 35 lira. Ülker Teren paket margarin üçlü paket 90 lira. Lio salamura siyah zeytin 119 lira. Doktor Oetker maya üçlü paket 21 lira. Lio Riviera zeytinyağı 5 litre 849 lira. Anadolu Mutfağı baldo pirinç 1 kilogram 70 lira. Pastavilla burgu kalem makarna 25 lira. Bisto lavaş 45 lira. Süperfresh Pizza King karışık 145 lira. Polonez hindi fermente sucuk 175 lira. Bir alana bir bedava. Deren Filiz çay 500 gram 75 lira. Mis Cool Lime 1 litre 25 lira. Cafe Crown Latte 16'lı paket 149 lira. Bardak hediyeli. Kocatepe Türk Kahvesi 100 gram 60 lira. Algıda usta usulü baklava, Maraş usulü dondurma 135 lira. Miss Gold Mini altılı 129 lira. Lay's Ruffles Doritos cips çeşitleri 50 lira. Tuzlu kabuklu fıstık kilogramı 85 lira. Amigo dalından çiğ badem, badem içi 75 lira. Ceviz içi 150 gram 70 lira. Dalından kuru üzüm 500 gram 90 lira.
Mis meyveli içecek 8 lira. Link çilek 15 lira. Uno Anadolu 8'li hamburger ekmeği 43 lira. Uno Anadolu sandviç ekmeği 7'li 43 lira. Uno tost ekmeği 35 lira. Mis dilimli tam yağlı tost peyniri 25 lira. Torku turtacık mini portakallı bisküvi 40 lira. Eti Tutku Bolt 25 lira. Tamek meyve aromalı limonata 10 lira. Kapi Bubble aromalı içecek 44 lira. Ülker Halley Karadut marmelatlı 70 lira. Eti Burçak şeker ilavesiz bisküvi 15 lira. Nestle Nesquik beyaz sütlü çikolata 45 lira. Çizmeci Time Wafer Master fındıklı 23 lira. Mısır cipsi çeşitleri 16 lira. LG şemsiye sütlü çikolata 17 lira. Doremi ördek lollipop şeker 10 lira. Ülker Albani kurabiyem bademli krokan 70 lira. Ülker Çokonat Maxi 23 lira. Eti Brownie Gold çikolatalı 10 lira. Head and Shoulders şampuan çeşitleri 135 lira. Monamor likit allık 99 lira. Monamor Lip Balm Lip Oil 99 lira. Axe deodorant artı duş jeli çeşitleri 199 lira. Sobe saç ve vücut parfümü 159 lira. Palette saç boyası çeşitleri 89 lira. Kotex Ultra normal hijyenik pet 80 lira. Kotex Ultra hijyenik pet 35 lira. Rinso toz deterjan 10 kilogram 269 lira. Beyaz güvercin pratik mendil 28 lira. Pia simli çocuk saç fırçası 69 lira. Eyüp Sabri Tuncer kolonya çeşitleri 75 lira. Dalin bebek şampuanı 700 ml 99 lira. Dalin bıcı bıcı kolonya 70 lira.
Pia incili mandal toka 65 lira. Turko yüzey temizlik havlusu yüzlü 55 lira. Glint çok amaçlı temizleyici 1 litre 100 lira. Asperox Sparks limon kokulu kaya tuzu 1500 gram 70 lira. Asperox Sparks bulaşık makinesi temizleyici 70 lira. Asperox Sparks parlatıcı ve kurutucu 70 lira. Kasa arkası indirimlerde bal parmak yayla çiçek balı çıt kapak 600 gram 295 lira. Nutmaster kakaolu fındık kreması %15 fındık 99 lira. Nescafe Gold ekonomik paket 200 gram 290 lira. Domestos köpük gücü çamaşır suyu kar beyazı çam adet fiyatları 70 lira. Papia tuvalet kağıdı 12'li 3 katlı 99 lira. Pepsi, Pepsi Max 7 gün Lipton Ice Tea şeftali limon dörtlü paket 90 lira. Meyve suyu meyveli içecek çeşitleri altılı paket 50 lira. İçim İçimino çikolatalı çilekli süt altılı paket 55 lira. Ülker kremalı bisküvi dörtlü paket 30 lira. Torku bir daha fındık kremalı gofret 50 lira.